Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 3 nolu hukuk komisyon raporu ile ilgili Sancaktepe ile ilgili bir konu olduğu için benim de Sancaktepe meclis üyesi olmam hasebiyle bir şeyler söylemek istiyorum. Dün AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Tevfik Göksu'nun da kürsüden bize atfettiği bir konuydu bu. Bu iftirayı bugün belgelemek istiyorum. Kurban pazarları ile ilgili bir mesele. Şimdi İSYÖN'den bu verileri aldık biz. İSYÖN Büyükşehir Belediyesi'nden tabii alanı kiralamış. Daha evveliyatında bakın mesele nereden geliyor? Şimdi öyle bir hal hasıl oldu ki bugün AK Partili belediyeler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi ilçelerinde görmüş oldukları kubbeli ve cami minareli bütün alanları kendilerinin olduğunu zannediyorlar. Ve hukuksuz bir şekilde buraları kendilerine istiyorlar. Bakın neler oldu Sancaktepe'de söyleyeyim. Bu kurban pazarları 2017, 2018 ve 2019 yılında Sancaktepe Belediyesi'ne tahsis edilmişler. İSYÖN'den bana gelen bilgi notu Sancaktepe Belediyesi'nin kira ücretlerini geç ödemesinden dolayı, özellikle 2018 kirasını bir yıl sonra ödemesinden dolayı bu alanı Nurullah Akbulut isimli bir şahsa kiralamışlar ve 295 bin Türk lirası bedelle artı 20 bin lira depozitoyla peşin parayla İSYÖN burayı vatandaşa kiralamış. Burada herhangi bir hak kaybı yok. Büyükşehir Belediyesi'nin bir gelir kaybı yok ama işin çok ilginç bir alanını burada söylemek istiyorum. Neden bu alanın Büyükşehir Belediyesi'nden Sancaktepe Belediyesi'ne devrini istediklerini burada göreceksiniz. İki nolu Paşaköy kurban satış ve kesim alanı Büyükşehir Belediyesi'nin olmasına rağmen Sancaktepe Belediyesi burayı vatandaşlara kiralıyor. 100.000 TL bedelle. Daha sonra Büyükşehir Belediye zabıtaları bölgeye gidiyor. Sancaktepe Belediye Başkan Yardımcısı Nurettin Bey'le yaptıkları görüşmede biz bu insanları engelleyemedik diyor. Ve orada kurban çadırlarını almış olan vatandaş mağdur oluyor. Sonra Büyükşehir Belediyesi İSYÖN iştirakimiz devreye giriyor ve vatandaş çadır kuran gariban çiftçi mağdur olmasın diye 50.000 TL KDV dahil bir bedelle o yeri karantina bölgesi olmasına rağmen hukuksuz bir şekilde Sancaktepe Belediyesi yeri kiralamasına rağmen 50.000 TL bedelle yeri devrediyor. Şimdi bu alanı Sancaktepe Belediyesi meclis üyesi arkadaşlarımın istemesinin sebebi bu. O arkadaşlarıma bir şey demiyorum. Bütün belediyelerde aynı bu konu var. Dün Sayın Göksu, bakın ben Sayın diye hitap ediyorum. O arkadaş diyor bir tanesi. Bir tanesi hafız diyor. Belki beni sevmeyebilirsiniz ama benim partime saygı duymak zorundasınız. Ben size sayın diye ifade ediyorsam size oy veren seçmene duyduğum saygıdandır. Partinize duymuş olduğum saygıdandır. Dün bize burada ip diyenlere biz ampul partisi desek zorlarına gider mi gitmez mi? Dolayısıyla bu meclisteki üslubun düzeltilmesi gerekiyor. Bakın oradan iftira atıyorsunuz. Belgeleriyle bunu size sunuyorum. 3 sene önce burayı kiralamışsınız, paralarını ödememişsiniz kardeşim. Aynı durum Yavuz Selim Bey ile ilgili de bakın. Halk ekmek bize halk ekmek vermiyor diye söylüyorsunuz. Bakın şu an icra kararı alınmış hakkınızda. 1.700.000 lira parayı niye ödemiyorsunuz kardeşim? Bakkalınız olsa fırın size ekmek verir mi? Vermez. Buna rağmen halk ekmek büfeleri sosyal yardım kartı olan vatandaşa ücretsiz ekmek dağıtmaya da devam ediyor. Şimdi bana hafız diyerek sanki hafızlığın kötü bir şey olduğunu söyler gibi bir ima içerisindesiniz. Ben hafız olduğum için gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Bakın ben size şunu söylemek istiyorum. Sizler de siyasal İslamcılar olarak Kur'an-ı Kerim'i sonuna kadar sömürmüşsünüz. Dün bana burada Sayın Göksu diyor ki Kur'an ayetlerini ucuza satma diyor. Benim liderim Sayın Meral Akşener hiçbir mitinginde Güney ve Doğu Anadolu'ya gittiği zaman Kürtçe Kur'an-ı Kerim'i, Batı'ya gittiği zaman da Türkçe Kur'an-ı Kerim'i miting alanlarında sallamamıştır. Benim hıfzım olabilir. Emin olun bakın dün burada okuduğum Fevelli veçheke şedrel mescidil haram ayeti Bakara suresinin 149. ayetidir. Emin olun siz İslam adına hareket ettiğinizi söyleyen AK Parti grubu olarak Bakara'ya makara diyen, bugün Prag Büyükelçisi olarak ödüllendirilen Egemen Bağış hakkında zerre kadar bir tweet attığınızı görmedik. Bakın dün 15 Temmuz'du. 15 Temmuz'a sebep olan kişilerle ilgili dün zerre kadar bakın Sayın Başkan,
İbrahim Bey, yalnız bakın burada olmayanlarla alakalı bakın ithamda bulunuyorsunuz.
ben bilemem. Sayın Göksu burada.
Lütfen, lütfen.
Sayın Göksu burada.
Bir de bakın yani ortamı bakın çok herkes çok yoğun, yorgun.
Ben Sayın Göksu'ya söylüyorum. Sayın Başkan.
Ortamı germeye gerek yok.
Ortamı germiyorum.
Lütfen İbrahim Bey bakın rica ediyorum, rica ediyorum.
Sadece partimin haklarını korumaya çalışıyorum Sayın Başkan.
Şimdi hafızlık olayına gelince de İbrahim Bey bakın hafız olduğunuzu burada defaatle siz açıkladınız.
Bakın bitiriyorum. Sürekli söylüyorlar.
Yapmayın. Yani size hafız dendiği zaman siz rahatsız olmayın.
Ben olmuyorum, hayır.
Ama kendiniz bunu, kimse bunu söylemedi.
Gurur duyuyorum hafız olduğum için.
Siz kendiniz burada açıkladınız. Ben hafızım, hafızım diye.
Gurur duyuyorum hafız olduğum için ama
Bu da sizi rahatsız etmemeli ama insanlar siz...
Bakın ben ilk defa bir ayeti kerime okuduğum zaman Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olduğumuz zaman Sayın Göksu kürsüye çıktı ve dedi ki şükürler olsun ya Rabbi. Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından da bizim sayemizde ayetlerle açılıyor burası dedi. Sanki bu coğrafyaya İslam AK Parti ile geldi. Biz sanki ondan önce affedersiniz öküze tapıyorduk. Olamaz böyle bir ifade. Bunu şiddetle kınıyorum. Dolayısıyla bakın, bu konularla ilgili bugün Sayın Göksu'yu takip ediyorum. İsraf ayetlerinde, israf konularından bahsediyor. Dün insicam bozulmasın diye son ana kadar bekledim ve ya sabır çekerek konuşmadım. Bakın size ben israf söyleyeyim mi? Bakın gidin İSYÖ'nün Gürpınar'daki tesislerine gidin. 2017 yılında bugünün parası, o zamanın parasıyla 145 milyon lira vererek fırın tesisi aldınız. Ve biliyor musunuz, tesis aldığınız fırın makineleri orada çürüyor ve fabrikası yok. Alın size israf. Gidin bakın Gürpınar'da bunlar. İsraftan bahsediyorsunuz. Dolayısıyla Sayın Göksu'yu eğer bizimle ilgili hala büfe, hala kurban pazarı ile konuşmaya devam ederse, dün 15 Temmuz'un ruhaniyetiyle ilgili kendi atmış olduğu tweetleri sürekli olarak buradan göstereceğiz. Buyurun okuyun. Sürekli göstereceğiz. Bunları söylediğiniz müddetçe göstereceğiz. Bir sonrakinde de konuştuğunuz videoyu izlettireceğim ben buradan. Üslubunuzu bundan sonra dikkat ederek kullanın ve partimin kurumsal kimliğine saygı duyun. Bizim size saygı duyduğumuz gibi. Teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar.
Peki.
Az önce sol taraftan bir arkadaş konuştu. Arkadaş bir tane fotoblok gösterdi. Sanki gizli bir şeyi açıklıyor. 2013'te mi 12'de mi bir konuşma. Eğer o arkadaşın yüreği yetiyorsa genel başkanının konuşmalarını getirsin. Eğer yüreği yetiyorsa genel başkanının konuşmalarını getirsin. Eğer o arkadaşın yüreği yetiyorsa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konuşmalarını getirsin. Bu ülkede aziz milletimiz kimin FETÖ'cü olduğunu ve olmadığını çok iyi bilir. Çok iyi bilir.
Bu ülkede aziz milletimiz FETÖ ile kimin mücadele edip etmediğini çok iyi bilir. Bu ülkede 17-25 darbesinden sonra onların karşısına geçenle onlarla beraber iş tutanları bu millet çok iyi bilir. Ayıbınızı gizlemek için, o halkanın içinde var olduğunuzu gizlemek için, hele hele sadece ve sadece alevere dalevere yapıp bir şeyler kenara ayırmak için hiç gündemde olmayan bir şey gündeme taşımak sizin kirliliğinizi örtmez. Ve siz bizim söylediğimiz ve bizim arkadaşlarımızın ifade ettiği şey şudur. Nasıl oldu da hafızlık Allah'ın bir insana vermiş olduğu en büyük nimettir. Keşke hafız olabilsem. Keşke Kur'an'ı hıfz edebilsem. Keşke Kur'an ayetlerini hıfz etmiş birisi olsam. Bununla gurur duyarım. Ama Allah Kur'an'ında o ayetlerini okuyup da ondan habersiz olanlarla ilgili çok ağır müeyyidelerden bahseder. Siz bir taraftan hafızım diyerek övüneceksiniz, diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin efendim arkasına takılıp cami planlarına hayır diyeceksiniz. Var mı böyle bir şey? İmam Hatip'e hayır diyeceksiniz. Söylenen şey budur. Elbette bir insanın kendi özel hayatı onu ilgilendirir. Bizi ilgilendirmez. Ama şunu söyleyelim ki rahmetli bir büyüğümüzün bir lafı vardı. Çok hoşuma giderdi. Tuz gölüne düşen tuzlanır. Tuz olur. Ve bu arkadaşlar gerçekten girmiş oldukları kabın şeklini çok çabuk almışlar. Aynaya baksınlar ve aynada kendilerini tarif etsinler. Bugün bir tweet atmış gördüm, gerçek müminleri tarif ediyor. Gerçek müminleri Allah nasıl tarif ediyor? Bir de ona baksınlar. Biz efendim Müslümanız. Biz İslam dinine mensubuz. Mensup olduğumuz İslam dininin başına siyasal İslamcı ya da siyasal İslamsız diye bir kavramı kabul etmiyoruz. Biz Müslümanız ve İslam dinine mensubuz. Başına da sonuna da herhangi bir ilave kabul etmiyoruz.
Onun için sadece ve sadece eğer rahatsız olduğunuz kavram İslamsa biz Müslümanız ve İslam dinine de mensubuz elhamdülillah.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, şimdi müsaade ederseniz herkes gibi ben de tüm arkadaşlar gibi davranacağım.
Buyurun. 11 nolu rapor için söz verdim. Buyurun. Buyurun.
Beni bağışlayın.
Buyurun.
Yani o demokratik teamüllere uygun davranacağım Sayın Başkan. Biraz sabredersiniz. Şimdi efendim, ben Sayın Aksu'yu, Tevfik Aksu'yu dinlerken Goebbels'in meşhur mu meşhur nutuklarını dinler gibi oldum. Ne derdi Goebbels? Bir yalanı ne kadar çok tekrarlarsan inandırıcılığı daha fazla artar diye. Şimdi Sayın Göksu İYİ Parti'nin yayınlamak istediği şeylerin yalan olduğunu söylemiyor. Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sümüklü FETÖ ile ilgili bir tweet'i varsa buradan özür dilerim ben sizden. Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Doğan Bey bakın size ben bakın 11 numaralı raporla alakalı bakın söz verdim.
Bak arkadaşlara lütfen arkadaşlara müsaade eder misiniz? Arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Bakın suistimal ediyorsunuz.
Hemen bitiriyorum Sayın Başkanım. Hemen bitiriyorum.
Doğan Bey suistimal ediyorsunuz.
Hemen bitiriyorum. Hemen bitiriyorum. Müsaade eder misiniz? Hemen bitiriyorum.
Bakın ben 11 numaralı raporla alakalı söz verdim.
81 valinin senden hemen bitiriyorum.
Lütfen sözü istismar etmeyin.
İki cümleyle bitiriyorum Sayın Başkanım.
Lütfen.
İki cümleyle.
Yani kapattırma şeyini bana lütfen.
İki cümleyle bitiriyorum. Müsaade eder misin Sayın Başkanım?
Evet.
81 valinin 78'inin FETÖ'cü olduğu, Cumhurbaşkanı'nın en yakınındaki korumalarının ve yaverlerinin FETÖ'cü olduğu bir yerde bize FETÖ'cü demek. Ya ne kadar maharetli insanlarsınız ya. Ne kadar maharetli insanlarsınız ya. Bu nasıl bir maharet bu ya? Onun için sizden rica ediyorum.
Doğan Bey. Doğan Bey.
Bu konulara girmeyelim. Bu konulara girmeyelim. FETÖ konusunda kimse sizin elinize su dökemez.
Hayır ben bununla alakalı söz vermedim.
Bu böyle bilinir. Saygılar sunuyorum.